Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Basit fiil. Basit fiil vardır. Kaçıyordu basit bir fiildir. Her ne kadar şimdiki zamanın hikayesi birleşik çekimli olsa da bu sonuçta basit bir fiildir çünkü yapım eki almamış. Kurallı birleşik fiil de vardır. Yetişemedim sözcüğü olumlusu yetişebildim şeklinde yeterlik bildiren kurallı birleşik fiilin olumsuzudur. Ek eylem, örneğin kaçıyordu'daki d, di ek eylemdir veya aşılırmış'taki mış miş ek eylemdir. Fiillerin birleşik çekimini sağlamış. Bağ fiil yoktur. Geçişli fiil vardır. Saymazsak sözcüğü, kimi saymazsak, mesela Süheyla'yı saymazsak, yani nesne alabiliyor. Nesne alabildiğine göre saymazsak fiili geçişlidir. Bağ fiille karıştırabileceğimiz ken ekini almış sözcüğümüz vardır. Mesela gemiciyken sözcüğü. Gemiciyken sözcüğündeki ken eki zarf fiil ekimiz değildir. Dolayısıyla bu sözcüğün kökü olarak fiil olması gerekiyor. Yani koşarken olsaydı zarf fiil olacaktı, bağ fiil olacaktı. Ama bu yapı olmadığı için cevabımız D'dir. Bu dizeler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Gövdeden türemiş sözcük. Gövdeden türeme ifadesi için en az iki yapım eki gerekir ki bu örneğini görmekteyiz bunun. Anlamak, sonra anlatmak ve arak erek zarf fiili gibi. Bakın burada iki tane yapım eki var. Demek ki bu gövdeden türemiş sözcüğü örnektir. Veya bitirilir kelimesinde bitmek, bitirmek olmuştur, bitirilmek olmuştur. Yani yine gövdeden türeme örneği var. B. Hem iyelik hem de belirtme hal eki almış ad. Bunu da söylemek mümkün. Hayatımdaki ım iyelik ekidir. I da belirtme hal ekidir. C. Yeterlik birleşik fiili. Bu bulunmamakta dizelerde. D. Yalın ad. Örneğin çiçek sözcüğü yalın ada örnektir. Herhangi bir hal eki almamıştır. E. Basit yapılı sözcükte ünlü düşmesi. İsmini kelimesi basit yapılıdır, yapım eki almamış ve ismini kelimesinde i ünlüsü isimdeki düşmüştür. Cevap C'dir. Bu cümleler noktalama işaretlerinin kullanımı bakımından incelendiğinde aşağıdakilerden hangisini söylemek yanlış olur? A. Birinci cümlede ayraçla belirtilen boşluklara sırasıyla soru işareti, soru işareti, virgül, nokta işaretleri getirilmelidir. Bakalım, insanlar neden bilimle uğraşır, neden sanat üretirler? Bu bir sıralı cümleye benziyor. Ama nedenin neyse büyük olduğuna göre demek ki ayrı cümlelerdir bunlar. Buraya soru işareti, buraya da soru işareti. Çünkü farklı farklı soru cümleleri. Devam edelim. Hayatta kalma başarımız ile ilgili en az öneme sahip olan şeyler, özne için kullanılmış virgül, bizi tam da insan yapan şeylerdir. Nokta. Demek ki A doğru. B. İkinci cümlede virgüller ara cümleyi belirtmek amacıyla kullanılmıştır.
Teorik olarak mümkün olan her şey, teknik zorlukları ne olursa olsun. Evet, burada teknik zorlukları ne olursa olsun bir ara cümledir ve başında sonunda virgül kullanılmıştır. Bu da doğru. C. Üçüncü parçada noktalı virgülün kullanımı hatalıdır. 3. Bugünkü Batı uygarlığının mayası eski Yunan bilim ve felsefesidir. Temeli nedir bu bilim ve felsefenin? İnsan aklını sormakla bilmek, anlamak, açıklamak ve yorumlamakla hür kılmak. Evet, burada nokta virgül gereksiz, yani yanlış kullanmıştır. O halde bu ifade de doğrudur. D. Dördüncü cümlede ayraçla belirtilen boşluklara sırasıyla 2 nokta, virgül, 3 nokta işaretleri getirilmelidir. 4. Benim savlarım logos kavramının 3 unsuruna dayanıyor. Akıl, mantık ve en önemlisi de bilim. Evet, bu üç unsur açıklanacağı için buraya 2 nokta doğrudur. Akıl, mantık, bilim eş görev sözcükleri olduğu için buraya virgül kullanılması doğrudur ama 3 unsur deyip üçü de söylendiğine göre artık bitmiştir. Buraya 3 nokta değil nokta kullanılmalıdır. Bu ifade yanlış olmuştur. E. 5. cümlede virgül yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek amacıyladır. Bakalım, Mehmet burada virgül kullanılmış, bakınız. Öğretmenin ona verdiği ödevleri çoktan bitirmişti. Evet, yüklemden uzak düşen özneyi belirtmek için virgül kullanılmış. Cevabımız D'dir. Bu parçada kaç sözcük fiilimsi ek almıştır? Denize doğru toprak yola inen, inen bir sıfat fiildir. Anen ekiyle oluşmuş. Kıvrıntılarda elim ayağım öyle yanmaya, yanmaya isim fiildir. Ma ekiyle oluşmuş. Başladı ki kollarıma bacaklarıma kova kova dikensi kızgın kumlar boca ediliyor sanki. Göz kamaştıran yine sıfat fiildir. Güneşten az çok korunabileceğim ağaçlı yere, korunabileceğim yer olduğu için yine sıfat fiildir. Acak ekili oluşmuş. Sonra daha var ama gel de dayan. Duramadım. Bakınca ince ince ekili oluşmuş zarf fiildir. Anlaşıldı. Bir yanımı ısırmakla kalmamış, ısırmak isim fiildir. Makmek ekili oluşmuş. Öbür yanıma da atlamış, gözle görünmez dişler. Görünmez, mazmez ekili oluşmuş sıfat fiildir. Nasıl dişler? Görünmez dişler. Ne anlamlı derleyip, derleyip ıp ip ekili oluşmuş zarf fiildir. Biçimlendirmiş Türkçe. Isırgan. İçim rahat artık. Isırgan dedim ya, biliyorum. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sözcükte fiilimsi eki vardır. Cevap E'dir. Numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Birinci cümlede birden fazla yerde ulama yapılabilir. 1. NASA uzayda marul üretimine, evet, ünsüzle biten maruldan sonra ünlüyle başlayan üretimine kelimesi gelmiştir. Burada ulama vardır. Başladı. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda, uzay istasyonunda da yine aynı durum vardır. Ulama vardır. Dolayısıyla birden fazla yerde ulama söz konusu.
B. İkinci cümlede birden fazla sözcükte ünsüz yumuşamasına aykırılık görülmektedir. 2. Mürettebatın, evet birincisi budur. Mürettebat T ile bitmiştir. Ünlü ile başlayan ek geldiğinde T'nin D'ye dönüşmesi gerekiyor ama dönüşmemiş. Bu bir aykırılık. Sonra beğenisine sunulacak marullar istasyonda görev yapan NASA astronotu, yine astronot kelimesinde de T'nin D'ye dönüşmediğini görmekteyiz. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. C. Üçüncü cümlede ünsüz değişimine ve kaynaştırma ünsüzünün kullanımına örnek verilmiştir. 3'e bakalım. Uzmanlar kırmızı ve mavi ışıklar bitkinin fotosentez. Bitkinindeki N kaynaştırmadır. İlk N yani. Yani kaynaştırma vardır. Sonra yapmasını sağlarken bu arada ünsüz değişimi aramaktayız. Yani yumuşaması. Yeşil ışık marulun doğal rengini. Renk kelimesinde K'nin G'ye dönüşmesi ünsüz değişimine yani yumuşamasına örnektir. O halde bu da doğru. D. Dördüncü cümlede ünlü düşmesine ve ünlü daralmasına yer verilmiştir. 4. Astronotlar marulu yemeden limon gibi turunçgillerde bulunan sitrik asit özlü temizleyicilerle dikkatle dezenfekte etmek zorunda. Burada ünlü daralması görülmemekte. Ünlü düşmesi olarak da dikkat iledeki ile edatı ekleşirken i ünlüsü düşmüştür ama ünlü daralması yoktur. Demek ki bu söylenemez. E. Beşinci cümlede hem ünsüz yumuşamasına hem de ünsüz sertleşmesine örnek verilmiştir. 5. Ardından kelimesindeki kök arttır. T ile bitmektedir kelime ama T D'ye dönüşmüş. Yani bu bir yumuşama örneği. Devam edelim. Sertleşme arayacağız. Marul eşit parçalara bölünerek mürettebat tarafından tadına bakılacak. Tadına da yine yumuşama görmekteyiz. Marul yetiştirme. Yetiştirme kelimesine baktığımızda dırdır ekinin tırtır olduğunu görmekteyiz ki bu da ünsüz benzeşmesi veya sertleşmesidir. Cevabımız D'dir. Bu açıklamaya göre numaralanmış bu cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Açıklamamızı okuyalım. Bağlaç olan da d ayrı yazılır. Kendisinden önceki kelimenin son ünlüsüne bağlı olarak ünlü uyumlarına uyar. Da d bağlacının bulunma durumu eki olan da d ta t ile hiçbir ilgisi yoktur. Bulunma durumu eki getirildiği kelimeye bitişik yazılır. Bakalım 1. Tarihin ilk dönemlerinden itibaren devletler meşruiyet elde edebilmek için ilahi güçlerin yanında maddi kaynaklara da ihtiyaç duymuşlardır. Elde ve yanında kelimelerindeki D'ler ektir, bitişik yazılması doğru. Kaynaklara da D bağlaçtır, ayrı yazılması doğru. Burada yanlışlık yapılmamış. 2. Bu kaynaklar siyasi organizasyonların yalnız kurulması için değil, varlığının devamı için de hayati önemlidir. Evet, buradaki D yine bağlaçtır, ayrıdır. D ektir, önemlidir şeklinde bitişik. Doğru.
3. Maddi kaynaklarının en başında da söz konusu siyasi gücün üzerinde teşkilatlandığı coğrafya gelir. Başında D ektir bitişik ama sonraki D bağlaçtır ayrı. Ayrıca üzerinde D ektir bitişik. Burada da yanlışlık yok. 4. İlk siyasi organizasyonların ılıman iklimin hüküm sürdüğü nehir, göl ve deniz kıyıları ile de vahalarda kurulmuş olması tesadüf değildir. Evet, burada geçen D yine bağlaçtır. Ayrı yazım doğru. Vahalarda kurulmuş olması D ektir. Bitişik yazımı doğru. 5. Buralarda genellikle ekip biçmeye ve hayvancılığa elverişli arazi yapısı yerleşmeye uygun bölgelerdir. Demek ki buradaki D bağlaçtır. Buralarda, yani buralar dahi, buralar bile şeklinde, o halde bağlaç olduğuna göre ayrı yazılması gerekiyor ama bitişik yazılmış yanlıştır. Cevap E'dir. Bu parçada numaralanmış yerlerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Yer adlarında ilk isimden sonra gelen ve deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Akdeniz bölgesi, burada yazım yanlışı yoktur. Türkiye'nin Akdeniz kıyılarını, Akdeniz'in büyük yazımı ve kıyıların küçük yazımı doğrudur. Boyunca uzanır. Batıda Dalaman Çayı'ndan, yani Dalaman Çayı örneğin nehir, akarsu türlerinden biri, o halde bu şekilde yazımı doğrudur. Başlar. Doğuda Suriye sınırına kadar devam eder. Bölge batıda Teke Yarımadası, Teke Yarımadası'nın bu şekilde yazımı doğrudur. Ve Göller yöresini, orta kesimde Taşeli Platosunu ve doğuda Kahramanmaraş ile Hatay illerini içine alır. İl kelimesi özel isme dahil değildir. İl, ilçe, köy, kasaba gibi sözcükler özel isme dahil olmadığı için küçük harfle yazılmalıdır. Yani illerinin şeklinde küçük harfle başlamalıdır. Demek ki 5 numaralı bölümde yanlışlık yapılmıştır. Cevap E'dir. Numaralanmış diyalogların soru cümlesindeki altı çizili tamlamalardan hangisi türce diğerlerinden farklıdır? Birincisinde Anadolu'daki yerel kültürden burası sıfat tamlamasıdır. Sıfat tamlaması olarak yazalım. İkincisinde günlük yaşamımızın ne kadarlık bölümünü, burada hem sıfat tamlaması vardır ama aynı zamanda yaşamımızın bölümü belirtili isim tamlamasıdır. Demek ki sıfat tamlaması artı isim tamlaması diyebiliriz. 3. Okumayı en beğendiğiniz tür. Nasıl tür? En beğendiğiniz tür şeklinde baktığımızda bu bir sıfat tamlamasıdır. Yani sadece sıfat tamlaması var. Demek ki 1 ve 3 aynı oldu şu anda. 4. Hangi yazarlar hangi soru sıfatıyla oluşturulmuş? Yine bir sıfat tamlaması vardır. 5. Modernist roman, nasıl roman? Modernist roman yine sıfat tamlamasıdır. Bu yönüyle baktığımızda ikinci soru bölümünde yaşamımızın bölümü şeklinde bir isim tamlaması olduğu için bu farklıdır. Cevap B'dir.
Numaralanmış diyalogların cevap cümleleri için aşağıdakilerden hangisini söylemek yanlış olur? A. Birincide yazım yanlışı vardır. Ben 18 yaşına kadar Gaziantep'teydim ve Gaziantep'in, evet bu yazım yanlıştır. Yani ünsüz yumuşaması özel isimlerde yazıda gösterilmez, okunuşta gösterilir ama bu yazım yanlıştır. Gaziantep in şeklinde P ile bitmelidir kentin ismi. B. İkincide birden fazla belirtme sıfatı kullanılmıştır. İkinci cümleye cevap cümlesine bakalım. Bu sorunun da bu işaret sıfatıdır. Net bir cevabı da bir de belgisiz sıfat. Bunlar belirtme sıfatlarındadır ve birden fazla örneğini görmekteyiz. C. Üçüncüde kendi türünden sözcüğü derecelendiren zarf vardır. 3. Aslında polisiye romanları çok fazla seviyorum. Seviyorum fiildir. Ne kadar seviyorum, fazla seviyorum zarftır. Ne kadar fazla dediğimizde çok sözcüğü bir zarfı yani kendi türünden sözcüğü derecelendirmiştir. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. D. Dördüncüde edat ve bağlaca yer verilmiştir. 4. Şimdi isim verirsem alınacaklar ama evet bağlaç vardır. En azından ustaları söyleyebilirim. Yaşar Kemal, Orhan Kemal, Oğuz Atay, Nazım Hikmet, Selim İleri, Adalet Ağaoğlu, Vedat Türkali. Görüldüğü gibi edat bulunmamakta. Bağlaç var ama edat yok. Demek ki bu yanlış. E. Beşincide işaret anlamlı sözcükler iki farklı görevdedir. İki farklı türdedir. Modernist romanın özellikle üslubu bir macera olduğu için ona tutkuyla bağlandım. Ona dediğimiz modernist romandır. Bu bir işaret zamiridir. Dolayısıyla o zorluğu hiç hissetmiyorum. O sözcüğü de işaret bildiriyor. Zorluk ismini işaret yoluyla belirtiyor. Bu da işaret sıfatıdır. Yani işaret bildiren ona ve o sözcükleri biri zamir, diğeri sıfattır. O halde türleri farklıdır. Bu da doğru. Cevap D'dir. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi yapıca diğerlerinden farklıdır? 1. Sonbahara doğru bir takım insanların çoluk çocuk ellerinde bir kafesle adanın tek tepesine doğru gittiklerini içim cız ederek görürdüm. Görürdüm yüklemdir, gittiklerini ve ederek fiilimsiler. Bu bir birleşik cümledir. 2. Büyüklerin ellerinde birbirine yapışmış pislik renginde acayip çomaklar vardı. Vardı yüklemdir. Yapışmış çomaklar olduğu için bu bir sıfat fiil, yani fiilimsiyle oluşmuş. Bu da birleşiktir. 1 ve 2 birleşik olduğuna göre aynı. 3. Bunlarla bir yeşil meydanın kenarına varıp bunları bir ufacık ağacın altına çığırtkan kafesiyle bırakıp ağacın her dalına ökseleri bağlarlardı. Evet, bağlarlardı yüklemdir. Daha sonra varıp fiilimsi, sonra devamında bırakıp yine fiilimsi. O halde cümle yine birleşik cümledir.
4. Hür kuşlar kafesteki çığırtkan kuşun feryadına, dostluk, arkadaşlık, yalnızlık sesine doğru bir küme gelirler. Burada tek yüklem var, başka yüklem yok ve fiilimsi de yok. O halde bu cümle basittir, diğerlerinden farklıdır. 5. Çayırlıkta bir başka ağacın gölgesinde birikmiş çoluklu çocuklu kocaman herifler bir müddet bekleşirler. Sonra kuşların ötüştüğü, düzeltiyorum, üşüştüğü ağaca doğru yavaş yavaş yürürlerdi. Ökselerden kurtulmuş 4-5 kuş bir başka ökseye doğru şimdilik uçup giderken birer damlacık etleriyle birer tabiat harikası olan kuşları toplarlardı. Evet, burada çok yüklem var. Tabii ki çok cümle var. Bekleşirler yükleminin olduğu cümlede fiilimsi kullanılmış. Bu bir birleşik cümle. Sonra yürürlerdi. Fiilimsi yine kullanılmış. Üşüştüğü mesela birleşik cümle. Sonra toplarlardı. Burada da fiilimsi kullanıldığını görmekteyiz. Giderken mesela. Dolayısıyla bu da birleşik cümle. Sonuç olarak buradaki cümlelerin tamamı da yine birleşik olduğu için farklı yapı 4'teki yapıdır. Cevap D'dir. Bu parçada altı çizili bölüm için 1, 2, 3, 4 değerlendirmelerinden hangilerini yapmak yanlış olur? Altı çizili bölümde, yani 5 numaralı bölümde parçamızda 3 yüklem vardır. Bekleşirler, yürürlerdi ve toplarlardı. Bu 3 cümle demektir. Birincisi yer tamlayıcısı, özne, zarf tamlayıcısı, yüklem şeklinde ögelenmiş cümle vardır. Bu ilk cümle. Çayırlıkta bir başka ağacın gölgesinde birikmiş çoluklu çocuklu kocaman herifler bir müddet bekleşirler. Çayırlıkta yer tamlayıcısıdır. Sonra bir başka ağacın gölgesinde birikmiş çoluklu çocuklu kocaman herifler öznedir. Bir müddet zarf tamlayıcısı ve bekleşirler yüklem. Bu doğru bir ifade. 2. Bir cümlede birden fazla zarf tamlayıcısına yer verilmiştir. Bu da ikinci cümlede örneğini bulmakta. Sonra kuşların üşüştüğü ağaca doğru yavaş yavaş yürürlerdi. Nasıl yürürlerdi? Yavaş yavaş. Birincisi. Sonra nereye yürürlerdi? Kuşların üşüştüğü ağaca doğru. Bu da zarf tümleci, zarf tamlayıcısı. Bu da doğrudur. 3. Öznenin vurgulu öge olarak kullanıldığı cümleye yer verilmiştir. Bu ifade yanlış. İlk cümlemizde bir müddet zarf tamlayıcısı vurgulanmıştır. İkincisinde yavaş yavaş zarf tamlayıcısı vurgulanmıştır. Çünkü bunlar yüklemden önceki ögelerdir. Üçüncüsünde kuşları söz grubuna baktığımızda nesne vurgulanmıştır. Yani öznenin vurgulanması söz konusu değil. 4. Öznesi söz öbeği olan cümleye yer verilmiştir. Bunu da ilk cümlemizde görmekteyiz. Bakınız, bir başka ağacın gölgesinde birikmiş çoluklu çocuklu kocaman herifler. Burası söz öbeğidir, yani söz grubudur ve öznedir. Bu da doğru bir ifade. Yalnız 3'ün yanlış olduğunu görmekteyiz. Cevap B'dir.